Arkadaşlar hepinize merhabalar. Uzun zamandır kazanç sitesi olarak mobil uygulama tanıtmamı isteyen arkadaşlar vardı. Bugün de sizlere hem Google Play hem de App Store'da bulunan bir madencilik uygulamasını tanıtacağım. Arkadaşlar kazancı gerçekten çok güzel. Henüz bu hafta test aşamasında olaraktan uygulama piyasaya çıktı. Şu an henüz yeni çıktığı için kazancı gerçekten çok güzel. Saatte 70-80 kuruş, günlük olaraktan vurduğunuzda da günlük 20 liraya kadar kazanabiliyorsunuz. Ancak belirtmemde fayda var. Şu an için henüz test aşamasında. Kazancı zaten o yüzden bu kadar yüksek. Bir an önce kayıt olmakta fayda var. Çünkü zamanla arkadaşlar bu kazanç miktarı düşecektir kesinlikle. Şu an test aşamasında olduğu için para çekme özelliği Kasım ayında aktif olacak. Belirttiğim gibi uygulama yayılıp kazanç miktarı düşmeden biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Şimdi isterseniz dağıtılan kripto paraya bakalım ve ardından arkadaşlar uygulama nasıl kuruluyor, nasıl kullanılıyor bunları sizlere adım adım göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere dağıtılan para Geocoin. Bunun tanesi 2.34 lira. Saatlik olaraktan yaklaşık 0.30-0.35 Geocoin kazanıyoruz. Yani arkadaşlar saatte 70-80 kuruşluk Geocoin kazanıyoruz. Bunu günlük olaraktan vurduğunuzda yaklaşık olaraktan 20 liraya denk geliyor. Bu da oldukça güzel bir miktar. İsterseniz şimdi uygulamaya geçiş yapalım ve uygulamayı nasıl kuruyoruz, nasıl kazanıyoruz bunları sizlere adım adım göstereyim. Uygulamamıza geçiş yaptık. Uygulamayı videonun altındaki kayıt linkinden App Store veya Google Play için indirebilirsiniz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra sağ taraftaki seçenekleri aktif hale getiriyoruz, onaylıyoruz. Ve ardından sağ alttaki New Wallet seçeneğini tıklıyoruz. Şimdi burada bir cüzdan ismi oluşturacağız. İstediğiniz herhangi bir ismi verebilirsiniz. Evet. Ardından devam diyoruz. Burada bir şifre oluşturacağız. Şifremizi oluşturduk. Devam diyoruz. Cüzdan başarıyla oluşturuldu. Arkadaşlar bir de bu kısımda bir ekran görüntüsü alacaksınız. Bu ekran çıkmadan hemen önce bu size kişisel olacak. O yüzden başkalarını göstermeyin. Ekran görüntüsünü aldıktan sonra devam diyoruz. Bu ekran gelecek. Sağdaki seçeneği işaretliyoruz ve sol alttan yes diyerekten devam diyoruz arkadaşlar. Önceki sayfada ekran görüntüsü almayı unutmayın kesinlikle. Evet. Burada tekrardan bir cüzdan ismi oluşturacağız. Tekrardan yazıyorum. Cüzdanınıza bir isim verdikten sonra devam dedik. Şimdi burada arkadaşlar bir referans kodu gireceğiz. Ekranın sağ tarafındaki kodu girebilirsiniz. Videonun altındaki açıklama kısmına da bırakacağım bu kodu. Bu kodu girdiğinizde ekstra bir ödül alacaksınız. İnternet sitesinde arkadaşlar belirtmiş iki taraflı bir referans sistemi. Hem referans kodunu giren hem de arkadaşlar kod sahibi, ikisi de ödül kazanıyor. Ancak ödül türü hakkında bir bilgi verilmemiş. Onu da belirteyim buradan. Sağ taraftaki kodu girdikten sonra devam diyoruz. Gördüğünüz gibi başarıyla cüzdanımız oluşturuldu. Şimdi devam diyoruz. Konuma izin veriyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz.
Evet, cüzdanımız oluşturuldu. Arkadaşlar ben kısa bir durduracağım videoyu. Uygulamayı birkaç saat kullandıktan sonra devam edeceğim. Evet, uygulamamıza devam ediyoruz. Şu an için gördüğünüz üzere toplamda 4.85 GeoCoin oldu. Bu da arkadaşlar yaklaşık olaraktan 12-13 lira gibi bir para yapıyor. Ödüller hesabımıza 20 dakikalık aralıklar ile yatmakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortada beyaz bir çubuk var. O çubuk dolduktan sonra hesabımıza ödül yatıyor. Yani 20 dakikada bir bu çubuk doluyor. Bunlar dışında kazanmak için internetinizin ve konumunuzun açık olması gerekmekte arkadaşlar. Kapandığında kazanç da duruyor, onu da belirteyim. Şuradan sizlere kazançlarımı da göstereyim geçmişten. Direkt isim vermiş olduğum cüzdana tıkladığımda şöyle göstereyim arkadaşlar. 20 dakikalık aralıklar ile para hesabıma yatıyor. Göreceğiniz üzere 17.35'te, 17.56'da, 18.16'da, 18.36'da bu şekilde 20 dakikalık aralıklar ile para hesabıma yattı. Yatan miktarı gelirsek arkadaşlar sağ alt köşelerinde gördüğünüz üzere 0.107 Geo, 0.111 Geo gibi yatan Geocoin'ler de var. 20 dakikalık aralıklar ile yattığını belirtmiştim. Saatte bir arkadaşlar belirttiğim gibi 70-80 kuruşluk Geocoin yatıyor bu şekilde. Bir kez daha belirteyim arkadaşlar, kazandığınız süre içerisinde internetinizin ve konumunuzun açık olması gerekmekte. Son olarak ise sol üst köşede Geocoin'lerinizi borsaya çekmek için Send diye bir bölüm var. Arkadaşlar buraya tıkladığınızda sizden cüzdan adresinizi ve çekmek istediğiniz miktarı istiyor. Ancak buraya ilk tıkladığınızda size bir uyarı ekranı gelecek. O ekranda uygulamanın şu an için test aşamasında olduğunu, çekim yaparsanız paranızın kaybolacağına dair bir uyarı gelecek. Bir kez daha belirteyim, çekim işlemi Kasım ayında açılacak arkadaşlar. Açıldığında ben sizlere yeni bir video ile duyuracağım bunu. Şu an için kesinlikle çekim yapmayın. Biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Bir kez daha belirteyim, uygulama şu an için yeni olduğu için arkadaşlar oldukça kazançlı. Önümüzdeki haftalarda, önümüzdeki aylarda kazanç miktarı kesinlikle düşecektir. Oldukça güzel çünkü. Evet arkadaşlar, kazancımız bu kadar. Bu arada uygulamayı kapattığımızda da bu şekilde arka planda arkadaşlar çalışmaya devam ediyor. Open dediğimizde tekrardan uygulamaya giriş yapabiliyoruz. Arka planda da çalışıyor. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. İlk yükledikten yarım saat sonra ilk coin'iniz hesabınıza yatacak bu şekilde. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere.